Aga ben çok kötü bir yerde kaldım ya.
Ya abi kurtarmaya gidiyorum ama adam da gidiyormuş. Neyse ben de gidiyorum.
Adam bende.
Kurtardık kurtardık biz her yere. Ya sen de adam iyileştirmek birazcık şey ama neyse.
Bakıyorsun. Aga adam du- durdu, iyileştireceğim dedi. Ben durdum, harekete geçti, sonra ben de oy.
Oo.
Sen ne yapıyorsun adam aga?
Yine Hex Ruin ya. Yine Hex Ruin ya. Ne buff mı?
Aga.